Kocaeliler Belediye Başkanı Selahattin Gökçe, 2024 yerel seçimlerinde başkanlık için yeniden aday mısınız sorusuna Kanal 15 aracılığıyla yanıt verdi. Kocaeliler Belediye Başkanı Selahattin Gökçe, 2024 yerel seçimlerinde yeniden başkanlık için aday olacak mısınız sorusuna yanıt verdi. Aday adaylığı süreci hakkında açıklamada bulunan Başkan Gökçe, İYİ Parti'de henüz aday adaylığı sürecinin başlamadığını belirterek, süreç başlayana kadar istişare ve değerlendirmelere devam edeceğini, adaylık için kararını ilerleyen günlerde kamuoyuyla paylaşacağını ifade etti.
Daha önce farklı mecralarda da ben bunu dile getirmiştim. Malumunuz ben İYİ Parti üyesi bir belediye başkanıyım. İYİ Parti'de adaylık süreci henüz başlamadı. Tabii biz bunu arkadaşlarımızla, ailemizle istişare ediyoruz. Olacağız, olmayacağız cevabını sözüm olsun yine size paylaşacağım önümüzdeki günlerde.
Kocaeliler Belediye Başkanı Selahattin Gökçe yerel seçim süreci hakkında yaptığı değerlendirmenin ardından çok kısıtlı imkanlarla belde için çok önemli çalışmalara imza attıklarını, gelecek dönemde de bu çalışmaların sonuçlarını başkan olarak görmek isteyeceğini ifade etti.
Bizim belediyemizin imkanları çok kısıtlı. Kısıtlıydı ve daha halen kısıtlı. Şimdi mesela bütçe artışı yapamıyoruz, ticari faaliyet yapamıyoruz, bir iştirak şirketimiz yok. Ne bileyim bütçeyi arttıramıyoruz. Bütçeyi arttırsak bile zaten kaynağımız yok. Ama biz bunların işte gelir getirici işler yapmaya çalıştık. Yaptık da. Ama şu ana kadar biz bunun tamamını, elde ettiğimiz gelirlerin tamamını halkımıza veriyoruz. Tabii bunların sonucunu görmek isterim. Mesela kırsalda hayat nasıl devam eder? Bu sürdürülebilirliği nasıl sağlarız konusuna girecek olursak, şimdi burası, örnek veriyorum, küçükbaş hayvancılık için muhteşem bir yer. Bunun için bir proje yaptık. Bakanlık destekli. Vatandaşlarımızı bundan yararlandırdık. Bu vatandaşımıza verdiğimiz desteğin meyvesini görmek isterim. Yani bunu nefis ister. Ondan sonra burada tıbbi ve aromatik bitkiler konusunda çok yol kat ettik. Bütüncül tarım dedik. Bunları dedik, bu konuda büyük çalışmalar yaptık. Ne kadar vatandaşımız tarafından kabul görmese de mesela Biraz önce de bahsettik. Burada yapılan bir kapı süsü var. Bir ticari girdisi var. Bunun artıkları var. Bunların değerlendirilmesi konusunda bir proje yaptık. Şu anda yani tarih veremem ama en kısa sürede bir hafta kadar bir süre içerisinde projenin nihai raporu onaylanmış olacak. Bugünden sonra süreç başlayacak. Şimdi vatandaşlarımız, hemşerilerimiz şunu demesinler lütfen. Şimdi bu artıkları biz orada topluyoruz. Orada duruyor. Durmuyor. Biz onları orada doğaya kazandırmak için bekletiyoruz. Yani biz bunu yakmak yerine doğaya vermeyi tercih ediyoruz. Lütfen bunun bilincinde olsunlar. Sonuçta bizim bu dalları, artıkları topladığımız bölge belediyemize ait bir arazi. Burada biz bunları toplayacağız, çürüteceğiz, doğaya kazandıracağız. Toprak anaya vereceğiz. Bu ve buna benzer projelerin sonucunu görmek ister nefis. Yani yaptığımız bu incir bahçeleri ve devamında şu anda iki tane arazi gözümüze kestirdik. Buralarda yapacağımız bahçeler var. Ama tabii bu ilkbaharda olacak bir olay. Hani nasip olur olmaz o ayrı bir şey ama dediğimiz gibi bunların meyvesini görmek isteriz. Hani bunu biz dışarıda da görürüz. Çok şükür ben bugüne kadar yarım asırdır hiç ikamet değiştirmedim. Rabbim yine de değiştirmesin. Tabii sonuçta görürüz ama üzerine bir şeyler koyarak belediye başkanı olarak bunların sonucunu görmek nefis ister. Ama tabii dediğim gibi burada karar verici biz değiliz. Önce aday olmak için aileden başlayarak arkadaş çevremizde, parti teşkilatlarımızda istişare edeceğiz. Ondan sonra kararımızı vereceğiz. Bu kararı da sizinle paylaşırız.